Geçtiğimiz dolunayı sağ salim atlatanlar için güzel bir haberimiz var. Şimdi de yeniay geliyor. Yeni ayda dileklerinizin kabulü, bolluk bereket, eski sevgiliye en güzel ve içten niyetleriniz için yapmanız gerekenleri açıklıyorum. bir. Evinizdeki saksıya maydanoz ekin. Yeni ayda maydanoz ekmenin bolluk ve bereket getireceğine inanılıyor. Neden? Çünkü neden olmasın? Maydanozu bir ekiyorsunuz, bir sürü çıkıyormuş, katlanarak büyüyormuş. Öyle diyorlar. Ee, eğer ki gerekli yetişme şeyini şey yaparsan, tohumu da iyiyse eğer, ışığını da verirsen, sıcaklığı da iyi ayarlarsan maydanoz çok iyi büyür. Gıybet gibi böyle katlanarak. iki. Yeni bahar kaynatın. Evet, maydanoz yetmedi. Bolluk ve bereket için bu sefer yeni bahar kaynatıyoruz. Yeni ayda tabii ki de yeni bahar <laughs> kaynatılacaktı. Yanaya olacaktı, değil mi? Bunu ondan sonra böyle suyla kaynatıyorsun. İki taşım, iki taşım. Hafif beş dakika demleniyor. Ondan sonra bununla evde böyle geziyorsun. Böyle. Kafası şimdi geldi. Üç. Ada çayı yakın. Gördüğünüz gibi yeni ayda evde ne kadar ot püsür varsa yakıyoruz. Özellikle detoks yaparım diye alınıp evinizi Kelebekler Vadisi'ne dönüştüren her türlü kuru bakliyat, baharatlardan da böylece arınmış oluyoruz. Ve eskisi gidince de yenisi geliyor. O yüzden eski sevgilinizi de bir fincan suda kaynatıp evde böyle gezdirebilirsiniz ki yenisi gelsin. Dört. Ayaklarınızı tuzlu suya bastırın. Çakralarınızın açılması, auralarınızın yeşermesi, enerjilerinizin böyle civcivlenmesi için ayaklarınızı tuzlu suda bekletin. Bekletin ki kokmasınlar. Çünkü tuzlu su kıldan tıkanmış lavabo gibi hayatınızdaki öküzlerden tıkanmış gönül bağlarınızı açacak ve tabii ki yine bolluk ve bereket gelecektir. beş. Dileklerinizi yazın. Tüm bu zirai faaliyetleri yaptıktan sonra son olarak beyaz bir sayfaya dileklerinizi, hayallerinizi yazın. Sonra kağıdı dörde katlayıp yutun. <laughs> Yok, yutmayın, <laughs> sokun. <laughs> Hayır, hiçbirini yapmayın, suya atıyorsunuz. Yeni ayda bu önerilerimizi uygulayıp dileklerinize bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Yaklaşamazsanız da boş verin, en azından ayaklarınız rahatlamış, nefesiniz açılmış olur. Sonuçta önemli olan burada ne yazıyorsa o. Bir sonraki yeni ayda görüşmek üzere.